İlk önce şey yap. İçinde para mara var mı kardeş?
Tamam. Yok, para yok.
Kapağın altına bak, para mara var mı?
He.
Yok.
Tamam.
Aklımı şaşırdı. Allah'ın o günü de çekiyorum ya. O ne?
Adam sihir yapıyor lan.
Bu işin şeyi de burada.
Adam sihir yapıyor.
Kardeş bak. Gel. Para var mı? Gel bak. Bekle. Dur bir dakika, kaldırma.
Para orada.
Sen ne diyeceksin? Kaldırma. Gel bak şimdi para orada mı orada değil mi?
He orada.
Bak şurada para nerede?
Ya memlek. Lan ben adamın su yüzüne.
Ya.
La oğlum para sen sen buraya içine.
Tamam mı?
Ha ha ha.
Tamam, para burada.
Para gitti.
Sen bak buradan para görünüyor mu görünmüyor mu? Sen ona bak.
Acele etme.
Ya terbiyesiz ya.
Sakin ol.
Ya bırak şu işini Allah'ını seversen.
Gel buraya, kaçma gel.
Tamam ya, aha para tamam görünüyor para orada tamam.
Bak baba. Buradan baktın görünüyor değil mi aşağıda?
Tamam he tamam he.
Sonra bana deme ki para yoktu falan filan deme. Buradan bak görünüyor.
He.
Gel bak.
Ya gördüm.
Ama bak şeyi kaldırmayacaksın, tamam mı? Ben sana şey yap dediğim zaman kardeşim öyle kaldırayım. Sen ellemeyeceksin.
Hemen aklım küpünü siken memlekette.
Sen donuna kadar alır mı sen gör.
<laughs>
Ey Allah'ım ya Rabbim memleket.
Gel şimdi buradan bak. Para var mı yok mu?